Arkadaşlar, gördüğünüz gibi ters takla ata ata geldim. Huya ha hu ha. La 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 la. Bu nasıl şarkı ya? Neyse, neyse, neyse. Şimdi biz şöyle. Aa, arkadaşlar ya. Ben bunları tek atıyorum ama hiç güzel olmuyor ya. Allah aşkına ya. Kafayı yiyeceğim ya. Bu ne? Bu nedir ya? Allah Allah, ben bakım yapıyorum. Kaç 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 kaç. Canım yok, şaka şaka. Şaka şaka. Sana canlarım var. Geldim alırım. Bakın böyle bir şey var. Aa arkadaşlar, yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Ahu, o, o. Şu, şöyle. Arkadaşlar, yavaş yavaş videonun sonuna geldik. Bakın arkadaşlar, bir şunu bitirelim. Şunu bir bitirelim. Arkadaşlar, videoyu sonlandırıyorum.